Muhabbetin heybetli gel bediye eklenmeye. Mugaddera heybetli mehruniye habebniye el kıymetli can şerbetli ay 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 ay. Yallah gider yallah Fevzi muhkel gider meşakkatli hepsuniye fıkır elbak üstünniye canım geldi. Yallah gider yallah Fevzi muhkel gider meşakkatli hepsuniye fıkır elbak üstünniye canım geldi.
Arkadaşlar, geçen bölümki yaptığım mallıklardan dolayı hepinizden özür diliyorum. Madem böyle malca bir karar aldık, ardında ilerleyeceğiz. İlk işimiz bir darphane açmak olacak. Ne kadar lazım bu darphane için? Vallahi mekan için 20 bin, makine için 30 bin, sonra bunun baskısıdır, mührü, kağıdı falan her ne pokuysa bir 70 bin dolara çıkartırız biz bu darphaneyi.
O kadar parayı nasıl bulacağız?
Biraz dızçılık oynayacağız işte.
Kız ne ya? Biraz düzgün konuşur musun?
Bence de Remzi. Dız nedir oğlum? Bu arada ismi neydi güzelim?
Nova.
Ha, güzel isimmiş ya. Bu arada bir daha kıza dız mız deme oğlum. Tamam demeyiz kardeş, demeyiz. Sen de kızdan güç alma amına koyayım ya.
Tamam, şimdi ne yapacağız onu söyleyin.
Şimdi bacım siz gidin parayı bulun. Makine, mühür, mekan hepsi bende bunların. Emin olun.
Onu nasıl yapacaksın ya? Sıkıntı çıkmasın.
Kızım vardır bizim bir iki numaramız yani. Ya bir iki tuş basmayı biliyor diye kendinizi akıllı sanıyor mal.
Neyse, biz o zaman gidelim.
Gidelim hadi.
Bir saniye dursana. La Aydın, tabancayla maymuncuk var mı sende lan? Benimkini aldı piçler. Benim dolapta var, git al. Ne bakıyorsun kızım ya?
Bir dakika, bir dakika, ne silahı?
Kızım silahsız mı dolaşalım?
Eğer berabersek silah ya da zarar veren bir şey istemiyorum.
Kızım senin derdin ne lan?
Bana kızım demeyi kes ve eğer dediğimi yapmazsan çeker giderim ve patlarız ikimiz de.
Tamam öyle olsun. Silahı sadece korkutma ve tedbir amaçlı yanımda tutacağım. Rahatladın mı şimdi?
Umarım öyle olur.
Amına kodumun karısı senin ben amına koyacağım. Her şey yolunda mı? He yolunda. Ya bak biraz birbirimize çıkıştık farkındayım.
Biraz mı? Seni öldürmediğime dua et.
Tamam anlıyorum ama şimdi beraber olmak zorundayız.
Evet, maalesef.
O zaman güzel bir başlangıç yapalım. Benim adım Remzi. Hayrettin Remzi Gündoğan.
O nasıl bir isim ya? Benimki de Nova.
Memnun oldum.
Ne yapacağız şimdi?
Çok güzel bir soru sordun. Söylüyorum. Araba çalacağız. Yani bizim tabirimizde araba dızlayacağız.
Araba mı çalacağız?
He araba çalacağız. Zaten ikimiz en iyi o işten anlıyor.
Bence de en iyi anladığımız şey o. Sadece meraktan soruyorum. O kırmızı şey giymeye devam edecek misin?
Hangisi? Üstümdeki mi?
Evet, üstündeki.
Beleşe kıyafet bulmuşum. Üstümden atar mıyım Allah aşkına?
Tam bir geri zekalısın ya. Şu arabaya baksana.
Bu olur işte.
Bak şimdi beni dinle. Sen adamları oyalayacaksın. Ben de kapıları açıp arabaya çalıştıracağım. Sonra fırlayıp gideceğiz buradan.
Ne kadar sürede halledersin?
Bunda düz kontağı rahat yaparım. Çabuk sürer, merak etme.
İyi o zaman. Adamları baştan çıkartmaya gerek kalmadı.
Ne? Kızım sen ne diyorsun ya? Hadi başlıyoruz.
Merhaba. Buradan Vinewood'a nasıl gidebilirim acaba?
Yakında bir otobüs durağı var zaten Vinewood'a giden. Kartınız yanınızdaysa biner gidersiniz.
Otobüs kartım yok. Başka yol yok mu?
Kızım soracak daha iyi bir şey bulamadım mı? Durak zaten burada.
Buradan Vinewood'a giden bir sürü taksi var. Direkt oraya gidiyorlar.
Teşekkürler.
Kız gel. Üçten geriye sayacağım. Direkt fırla. 3, 2, 1.
Hey durun! Kaçmayın!
Böyle konur arabaya Bremen. Ne yaptınız lan?
İlk arabamızı dızladık.
Kızın ikinci bölümden dili bize kaydı ya lan. Yalnız araba dışarıda bir yer lazım bize. Ne? Araba dışarıda mı? Nerede olacak ya başka? Senin kafanı sikeyim oğlum. Çalıntı arabayı dışarı mı park ettin lan?
Siktir, çok haklı.
Bizim evin altında böyle bir yer var mıydı lan? Yeni spamlandı zaten burası. En azından bir işinize yarayacak. Çaldıklarınızı buraya getirirsiniz. Ne kadar eder bunun değeri? Şimdi hızlı satış yapacağımızdan ve arabanın çalıntı olmasından mütevellit en azından bir 15.000 dolar çıkar bundan.
Şaka mısın sen? 15.000 dolar için mi bu kadar maceraya girdik?
Bu işler böyle vallahi. Çalıntı ve hızlı satman gereken bir aracın varsa aracın değeri düşer. Öyle olmasaydı bu bile yeterdi darphane masrafına.
Hadi Remzi gidelim. Duracak vakit yok.
Gidelim amına koyayım. Gidelim.
Siyah deri bir ceket vardı üstünde.
Başka?
Siyah saçları vardı. Siyah da bir ruj sürmüştü.
Ee,
Memur bey, üslubunuzu düzeltin lütfen, böyle olmuyor.
Pardon, biraz yorgunum da.
Telefonu bırak da adamın yüzüne bak.
Animasyonum böyle kalmış komiserim. Düzeltemiyorum kendimi.
Tamam, en azından düzgün konuş adamla.
Tamam komiserim. Al. Al. Ah, pardon.
Sana o animasyonu koyanım. Ethan benzinlik olayla ilgili bir kamera kaydı falan var mı?
Hiçbir şey yok efendim.
Tahmin ettiğim gibi.
Benden bir isteğiniz var mı?
Yok. Kim bilir kaç bölüm sonra bulacağız adamı amına koyayım ya.
Beyefendi renk körü falan değilsiniz değil mi?
Neden sordunuz ki?
Karıya bir zenci demediğiniz kaldı.
Renk körü falan değilim. Simsiyahtı işte.
Nasıl bir dövmesi vardı peki?
Hatırlamıyorum ama sanırım siyah bir elektrik işareti vardı kolunda.
Bu sefer rolleri değişelim.
Sen kilit açmayı biliyor musun ki?
<laughs> Ben bu işin kralıyım canım.
Birader, bir bana baksana ya. Ne oluyor lan? Sana diyorum sana, bir gelsene buraya. Üslubuna dikkat et kardeşim, düzgün çağır beni. Ne diyorsun lan sen? Asıl sen ne diyorsun oğlum birader falan, hayırdır? Sinirimi kaldırma, tersim pistir bak benim.
Geri zekalı mısın? Ne yapıyorsun?
Göstersene tersini. Kaşınma kaşırım bak. Ne diyorsun lan sen amına kodu? Kız çabuk çalıştır arabayı, bu herif beni öpecek.
Neden vurdun herife?
Kendi kaşındı, ne yapayım?
Kesin öyledir zaten. Harikayız biz.
Bir günde iki araba çaldık lan.
Güzel bir ekibe dönüşmek üzereyiz.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
La Rambo, kızın yanından uzaklaşma lan. La bir yürü Allah aşkına. Patlamayasın oğlum. Canım, ne oldu böyle sıkkınsın? Biri yetmiyor bir de sen misin ya? Başkaları da mı var hayatında? Şu dizi bir bitsin, siktir olup gideceğim. Bıktım hepinizden ya. Bela mısınız siz başıma? O salak hala sana asılıyor mu? Sülük gibi yapışmış zaten o. Bir de şu başkomiser var. Senarist bir itlik yapmazsa hepsinin içinden geçeceğim. Ulan bunu çalsak var ya, milyonluk oluruz.
Hadi gidelim.
Remzi!
Lan ne oluyor?
Binin lan arabaya.
Bu sefer ne yaptık amına koyayım?
Kime diyorum oğlum? Binin lan arabaya.
Tamam sakin, bineceğiz abi.
Ne bakıyorsunuz o zaman bana? Binsenize lan arabaya.
Canınız sıkılıyor, bizi götürüyorsunuz amına koyayım ya. Hey sen, gel buraya. Sana diyorum sana, gerizekalı, gelsene buraya salak. Ne var? Niye beni çağırdın? En son sana odamı düzenle dediğimi hatırlıyorum. Neden? Çok mu dağınıksın acaba? Bana artistlik yapma, kafanı kırarım bak. Gerizekalı.
Ay ne oluyor bu sesler ne?
Yerde yatma bok gibi. Hadi kalk, yürü. Gerizekalı şey. Sen senariste dua et.
Ne oluyor bu sefer?
Nova, kız bana bak lan.
Remzi, gayipten birileri bana küfür ediyor.
Ne? Küfür mü? O nasıl oluyor lan?
Hadi gidiyoruz, gelin benimle.
Bu kızla derdin ne senin? Çok artistçi davranıyor. Haddini bilmeli. Ben sana söyleyeyim. Bu kız ileride ağzına sıçar bak. Sanmam. Bir bölüm bile dayanmaz bu. Tipine baksana. Belli olmaz. Ben sana diyeyim şimdiden.
Hey, bakar mısın? Adın ne senin?
Ha? Bana mı diyordun?
Evet, sana diyordum.
Bir rahat bırakır mısın beni?
Seni her gördüğümde her taraf kızarıyor.
Senariste söyle, bana değil.
Bu kadar agresif davranmana gerek var mı cidden?
Nova!
Bir dur Remzi.
Adım Solita. Memnun oldun mu?
Tanıştığımıza memnun oldum. Senin burada ne işin var?
Bir bilsem ne işim var, ilk sana söylerdim zaten. Gerizekalı. Luna bir gelsene. Bir sonraki teslimatın yeri değişti. Alta'daki Power Caddesi'nin otoparkında buluşacağız. Bu sefer ben de geleceğim. Hepimiz orada olmalıyız. Unutma. Tamam efendim.
Gençler, takip edin beni.
Aman da aman. Kimler gelmiş böyle?
Getirdim patron.
Gençler, şimdi sizi buraya niye getirdim merak ediyorsunuz değil mi? <laughs> Bu kadar korkak olmanıza gerek yok. Konuşsanıza, rahat olun. Abicim tam da işimizin üstünde aldın bizi yani. Oğlum bu kadar mı fakirsin ya? İnsan bir gider üstünü değiştirir lan. Sizi neden yakaladığıma gelirsek de senaryo gereğiydi. Senarist bu kadar hızlı parayı toplamanızı istemiyordu ve ben de sizi yakaladım. Ne çıktı üstlerinden?
Tabanca bir de maymuncuk.
Vay, demek ki gaspçılıkla paramı toplamayı düşünüyorsunuz ha?
Gaspçı olsaydık ilk seni soyup sonra çevirirdik zaten.
Bana bak güzelim. Geçen bölüm beni vurmayın diye ağlıyordun. Şimdi mabadın kalkmasın. Bu sefer kaldıramazsın o mabadını, tamam mı? Anlıyor musun beni? Tamam sakin, parayı getireceğiz sana. Hiç sıkıntı yapma. Tamam, sizi daha fazla tutmayayım. Dizinin uzaması için gerekliydi bu. Dexter, götür bunları.
Tamam patron. Gelin lan.
Kodumun kuşu. Amına koyacağım bu adamı ha. Allah'ım ya Rabbim. O kızla ne konuşuyordunuz Allah aşkına?
Bilmiyorum Remzi, o kızı her gördüğümde değişik şeyler oluyor. Etraf kızarıyor, sonra birileri bana küfrediyor.
Kızım sen ne saçmalıyorsun Allah aşkına ya? Bir de gayipten mi sana geliyorlar?
Oğlum ne bekliyorsunuz lan orada mal gibi? Gelsenize, sizi mi bekleyeceğiz?
Tamam geliyoruz.
Nereye bırakayım sizi? Uzak mesafe almıyoruz ha, ona göre.
Nereden aldıysan oraya bırak. İşimizin tam üstünde geldin.
Vakit ne kadar çabuk geçiyor amına koyayım ya. Demin öğlen vaktiydi, ne ara akşam oldu?
Sen bu sefer git ya. Ben ortalığı karıştırırım valla. Ananın ki. Başımız bitten, götümüz sikten bir türlü kurtulmuyor amına koyayım ya.
Rahat ol.
Bir paket sigara lütfen. Buyurun.
Merhaba, soğuk biralar ne tarafta?
Hemen arkanızdaki dolaptalar.
Teşekkür ederim.
Zibidi gibi tipi var lan. Bu kim be? Hadi lan. Hadi. Bir dakika.
Biliyor musunuz, hava çok sıcak ve siz de bir tane almalısınız.
Teşekkürler, ben kullanmıyorum.
Hadi ama ben ısmarlıyorum.
Lan alarm çaldı. Evet gençler, kestik. Hepiniz harikaydınız. Ay dirseğim. Uf. Ah. Sorun yapma, iyileşirsin. Lan boş konuşma, ne iyileşmesi? Tam elektrik yerine geldi. Uf.
Benim arabamın cam parası ne olacak?
Merak etme, yapımcı karşılar. Bok karşılarlar. Ne diyorsun oğlum sen? Masraf diyorum. Bok karşılarlar diyorum. Herifi senin gibi kandırmıyorum. Allah'ım ya Rabbim. Siz merak etmeyin. En kısa sürede size ödeme yapılacaktır.
Ulan yalancı.
Benim ilk bölüm parası nerede ha? Dizi sonunda verecekler hepinize. Versinler, git direkt karıya kıza verdi mi? Bu seni ilgilendirmez. Tamam mı? Anladık anladık kodumu pezevengi. Ağzını burnunu bir ederim bak, düzgün konuş.
Ya lütfen kavga etmeyin artık ya, yeter.
Tamam yeter, dağılalım artık.
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz lan orada? Sizi izliyorduk. Bu sefer sakin geçti her şey ya. Allah belanızı versin ya. Kapat lan kamerayı. Sen beni mi susturmaya çalışıyordun?
Ayıptır ayıp, yönetmensin. Argo sana yakışmıyor.
Oyuncuya yakışıyor, bana yakışmıyor değil mi?
Yani.
Allah belanızı versin. Kapatsanıza kamerayı. Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım.